Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Kasımpaşa Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. Anderson Talisca. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor. Ederson nefis bir kurtarış yapıyor. İçeriye doğru ortasını gönderiyor. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor. Farkı artırmak için büyük fırsat. Ve penaltıyı gole çeviriyor. Çok iyi bir vuruş yaptı.
Ve penaltıya bir kez daha bakıyoruz. Doğru köşeyi seçerek kaleciyi tamamen çaresiz bırakıyor. Top ve kaleci ayrı köşelerde.
Cafu kontradan fırsat yaratabilir. Ve top ağlarda gol! Harika bir gol! Kusursuz bir zamanlama. Gol, gol, gol! Nefis bir frikik kullandı ve kaleciyi mağlup etti. Bu düdükle maç sona eriyor. Fenerbahçe kazanıyor, 3 puan alıyor.
Takım oyunu nasıl oynanır sorusunun cevabı niteliğinde bir performans sergilediler. Rakiplerini 2 gol farkla geçmeyi başardılar.
İrfan Can Kahveci bu maçta ortaya koyduğu eforla dikkat çekti. Gayet iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Bugünkü maçta harika bir frikik golüne imza attı. Muhtemelen o vuruşu antrenmanda sürekli çalışıyordu. Taraftarı da gerçekten çok mutlu etti.